Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size e, İkizler Burcu'nun iş, para, e, finansal anlamda e, açılımını yapacağız. Biraz video alanım düzgün değil. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Bir sonrakini daha iyi yapacağız inşallah. Şimdi İkizler Burcu'nun e, iş, para, finansal anlamda açılımına başlayalım arkadaşlar. Gününüz umarım güzel geçiyordur bu arada. Hemen lafı uzatmadan başlayalım. İkizler Burcu, finansal, para, iş, bu terfi söz konusu olabilir. Beklediğiniz para olabilir. Her şekilde algılayabilirsiniz. Hikayenize göre arkadaşlar. Hemen başlayalım kartlarımızı karıştırdıktan sonra. İkizler Burcu, Güneş Burcu İkizler, Yükselen Burcu ve Ay Burcu İkizler olanlar için. Tabii birçoğunuz astrolojik olarak bilmiyor olabilirsiniz. Ee, tabii astrolojiyle de bağlantılıdır bu. Ee, ama benim tarota ilgi alanım olduğu için yani e, astrolojiye göre daha çok ilgi duyuyorum diyebilirim. Ee, o yüzden e, o şekilde algılayabilirsiniz. Yani Güneş burcu, yükselen burcu ve Ay burcu olarak e, tabii dinleyebiliyorsunuz. Bunu aynı zamanda astrolojik olarak da e, Google'dan yine hesaplamayla doğum tarihinizi yazarak e, öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer bilmeyenleriniz varsa tabii. Ama yok ben bilmek istemiyorum, sadece burcumu dinlemek istiyorum diyorsanız da o da sizin tabii bileceğiniz bir şey. Ama genelde yükselene göre öngörüyorlar. Ee, burcunuzu da dinleyebiliyorsunuz tabii ki Ay burcu ve Güneş burcu olarak. Şimdi başlayalım. İkizler burcu finansal anlamda para, iş, dediğim gibi her şekilde algılayabiliyorsunuz arkadaşlar. Beklediğiniz bir para olur, mahkeme olur, aileden bir yardım olur. Artık her neyse hikayeniz. Bu genel kolektif açılımdır bu arada. Uyumlanma, uyumlandığınızı kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı da evrene iade edin arkadaşlar. Hemen başlayalım kartlarımızı seçmeye. İkizler Burcu, para, iş. Arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyebilirim. Dünya kartıyla bir tamamlanma söz konusu. Ya da işle ilgili bir şeylerin hayalini mi, yani ha- hayal mi ediyorsunuz? İşte e, bu terfi olabilir. Bulunmak istediğiniz yerde, olmak istediğiniz yerde hayalini kur- kuruyor olabilirsiniz. E, ya da beklediğiniz bir para durum söz konusu varsa bir tamamlanma süreci. Bu hikayeye göre algılayın arkadaşlar. Bir tamamlanma ol, e, süreci şu anda yaşıyorsunuz. E, değnek dörtlüsüyle şu an gündeminizde bir şeyleri harekete geçirme isteği var. Ya da gerçekleştirmek istediğiniz bir projeniz olabilir arkadaşlar.
Yani bu beklediğiniz hani bir e, parayla ilgili ya da işte bir iş yeri kuracaksanız eğer onunla ilgili ya da bir iş yeri ise evet e, bir iş düşünüyorsanız hani onunla ilgili bir şeyleri harekete geçirme isteği içerisindeniz, mer- içerisindesiniz merkez kartıyla ve para asıyla arkadaşlar. Beklediğiniz artık her neyse paraysa, terfi ise ya da hikayenize göre alın tabii. Bu elinize yani bu paraysa eğer para elinize geçecek. Terfi ise terfi olarak yani e, terfi olarak yerinizi alacaksınız arkadaşlar. Bir üst e, seviye olarak görüyorum burada. Karıştıralım arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bu para elinize geçecek ama bir ikilem söz konusu yaşıyor olabilirsiniz. Ya da iki kişi yani iki seçenek arasında da kalıyor olabilirsiniz. Hikayenize göre. Bu bir iş olabilir. İşte kurmak istediğiniz bir iş olabilir. Ya bir ikilem yaşıyorsunuz. Yani şöyle de söyleyebilirim. Bu ikilem yani aileden ya da bir karışanlarınız da olabilir. Sizin kafanızı da karıştırıyor olabilirler. Her şekilde bu durumu algılayabilirsiniz arkadaşlar. Bir ikilem yaşama söz konusu var ama bu parayla ilgili durum elinize geçme isteği görüyorum. Yani elinize geçecek fakat bir ikilem söz konusu olacak burada. Yani var yani. Bakalım. Arkadaşlar e, ikilem yaşıyorsunuz ama merkezinizde yani kariyerse kariyerle ilgili gerçekten e, olmak istediğiniz yerde olmak istiyorsunuz. Yani bu işle ilgili paradığınız, beklediğin, beklediğiniz bir para durum söz konusu varsa para prensiyle elinize geçeceğini görüyorum burada. Yani para para bekliyorsunuz. Fakat e, yani bulunduğunuz işte çok memnun da olmayabilirsiniz bazılarınız. Bu genel kolektif açılım, açılımdır. Hani bazılarınız eğer işle ilgili bulunduğunuz yerde çok memnun değilsiniz, o, o alandan bir kaçış içerisinde oluyorsunuz. Bazen maske takıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani mutlu olmadığınız için ya da maddesel anlamda e, yani bu burada e, çok mutlu olamadığınızı ve e, istemsiz bir şekilde maske de taktığınızı e, görüyorum. Yani istemeden e, bir kaçış. Dediğim gibi bu iş yerinde mutlu olamadığınızı da gösterir aynı zamanda. Yani öyle de diyebilirim. Genel kolektif açılımdır çünkü.
Ama e, bir dönüşüm olacak sizin için arkadaşlar. Bir ölüm kartı geldi. Eğer bir iş yeriyle ilgili şu anda devam ettiğiniz bir iş varsa onun bitişi var burada. Yani para bekleyenler varsa o para ellerine geçecek. Fakat para ellerine geçtikten sonra bir dönüşüm olacak. Eğer iş yerinde devam eden bir süreç varsa o iş yerini de e, sonlandırma, yani bazılarınızda sonlanma görüyorum arkadaşlar. Bir dönüşüm olacak yani. Ama para beklentiniz varsa o para da elinize geçecek görülüyor para asıyla beraber. Bir iki tane daha çekelim arkadaşlar. Finansal anlamda İkizler Burcu. Ee, bir bitiş olacak ama arkadaşlar bazılarınız para kralıyla terfi söz konusu olabilir. Dediğim gibi beklediğiniz para varsa o paranın yerine geleceğini görüyorum. Artık her neyse beklediğiniz durum, ee, onun elinize geçeceğini görüyorum. Fakat e, kafanızda, yani dün açıkçası Boğa burcunda da geldi bu. Ya bu üçüncü engeller bu iş yerinizde siz, şöyle söyleyebilirim. Bu kılıç üçlüsüyle e, bir eğer haksızlık söz konusu yaşandıysa şayet e, İkizler Burcu'nda bu sizin canınızı gerçekten çok acıtmış diyebilirim. Kılıç üçlüsü, üçlüsüyle. Ay bir de konuşamadım. Fakat diğer bir alternatif yorumunu katarsam e, eğer e, işinize üçüncü engellerin e, olduğunu da e, söyleyebilirim bu kartla beraber. Ya da kafanızdaki sorular, ikinci, üçüncü engeller de diyebilirim. Bu genel açılım olduğu için hikayenize göre alın arkadaşlar. İkilem vardı ya burada. İkilem yaşayacaksınız yani. Ama bu dediğim gibi bulunduğunuz iş yerinizde hani bu kafadaki sorular olabilir ya da bulunduğunuz yerde hak ettiğinizin değerini alamama ve e, bu sizin canınızı, hani kalbinizi gerçekten kırıldığını da hani e, söyleyebilirim. Ya da ikinci, üçüncü engeller yani. Bu hikayenize göre değişecek. E, yani kariyerinize engellerin girdiğini, başkalarının girdiğini de söyleyebilirim yani burada engel. Değnek şövalyesiyle eğer bir iş kurmak istiyorsanız ya da beklediğiniz bir para ya da bir terfi söz konusu varsa onunla bir şeyleri yani harekete geçir, yani beklediğiniz bir e, kuracağınız bir iş varsa eğer onu harekete, aklınızdaki proje neyse onu harekete geçirme isteği var burada. Geçireceksiniz arkadaşlar. E, geçireceksiniz. Terfi ise evet terfi olarak görüyorum. E, yani istediğiniz konuma geleceksiniz değnek şövalyesiyle. Güçleneceğiniz bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. İkizler Burcu.
Bakalım birkaç kart daha seçelim arkadaşlar. Kartlarımı karıştırayım. Tabii yer alanım biraz dar olduğu için çok çekemedim. Bir dahakine daha iyi olur inşallah arkadaşlar. O yüzden şimdiden kusura bakmayın diyorum size. İkizler Burcu, olası gelecek, yakın olası gelecek. Tabii ben bu videoyu zamansız zamana çekiyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Ne zaman bu videoyu rastlarsanız o zaman da bu geçerli. Çünkü herhangi bir zaman dilimi niyetlenmedim. Sadece süreç zamansız zaman diye belirle, belirlemek istiyorum. Bunu da buradan belirtmek istedim. Arkadaşlar beklediğiniz para ya da beklediğiniz bir iş ya da başvuru yapacağınız bir iş varsa eğer hikayenize göre ne bekliyorsanız, kafanızda hangi proje varsa onun kesinlikle bolluklu bereketli bir döneme gireceğini, beklediğiniz bir para durumu varsa o paranın elinize geçeceğini zaten burada görüyorum. İmparatoriçe kartıyla gerçekten e, çok bolluklu bereketli bir döneme gireceksiniz. Beklediğiniz iş varsa ondan haber gelecek. E, fakat dediğim gibi şu maske, şu ikilem, yani bu kartlara tabii ki biraz daha dikkat edin yani. Bu geçmişinizle ilgili, gündeminizle ilgili tabii ama eğer şimdi genel kolektif olarak açtığımız için bu bir iş görüşmesi olacaksa gireceğiniz iş yerinde de dikkatli olun demek istiyorum yani. Uyarı kartı gibi bir kart diyebilirim size. Dikkatli olun. Ama sonuç kartı destekliyor. İmparatoriçe kartıyla gerçekten beklediğiniz bir mahkeme olur ya da bir para olur. Finansal anlamda şu anda sıkışık durumda olabilirsiniz. Her neyse bir iş görüşmesi ise e, bununla ilgili sonuç kartınız destekledi. Karta göre konuşuyorum. Olumlu sonuç geleceğini görüyorum kartlara göre arkadaşlar. Bir iki tane daha çekelim, içimden geldi arkadaşlar. Bu hissiyatıma göre değişiyor. Ona göre çekelim bakalım. Yani e, bir içsel çatışma yaşıyor olabilirsiniz. Eğer bu elinize geçecek olan para her neyse ya da bir iş ya da bir para ya da bir mahkeme kazanıyorsanız eğer e, onunla ilgili bir içsel çatışma ya da birilerine bir öfke kızma durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Olası gelecekte. Dikkatli olmanızı öneririm. E, sabırlı olmanızı öneririm. E, bazılarınız eski kal yani terk ediş. Bazılarınız arkadaşlar finansal para anlamında bir terk ediş söz konusu var. Bu bir iş yeri olabilir. Dediğim gibi bu bir iş yeri olabilir. Ya da genel olarak algılayabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız finansal durum anlamında durumu düzeltip e, işte ailenizle yaşıyorsunuzdur. E, o evden bir durumu düzeltip e, kendime bir düzen kuracağım da deyip ayrılma da olabilir. Yani bu genel kolektif finansal para anlamında baktığım için e, bunu her şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız o şekilde şu an bu kartlara göre görüyorum.
Ha şöyle de söyleyebilirim. İşinizi birçoğunu severek yapıyorsunuzdur. Ee, ama sevmenize rağmen istediğiniz hakkınızı alamadığınız için, istediğiniz konumda olamadığınız için e, severek ayrıldığınızı da söyleyebilirim bu kartla. Ama sizi arkada bekleyen kupalar var arkadaşlar. Bunlar olumlu şeylerdir. Yani sonuç olarak çünkü İmparatoriçe kartıyla gerçekten güzel sonuç geçecek elinize. Fakat o çatışma sürecine e, dikkat edin. İçsel bir çatışma ya da birileriyle bir kızma, öfke durum söz konusu olabilir. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Çekelim bir iki tane daha İkizler Burcu. Bakalım finansal anlamda gerçekten nasıl bir süreç olacak sizin için. Evet, kesinlikle arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Birkaç tane burç çektim. Geçmiş, şimdiki zaman ve e, biraz sıkıntılı gördüm o burçlarda. Yani ikizler de dahil olmak üzere diğer burçlarda sonuç kartlarınız gerçekten arkadaşlar. Yani kartların en olumlu kartlardan kupa asıyla para şövalyesi ile beraber bakın. Elinize çok büyük bir fırsat geçecek arkadaşlar. Eğer bu bir iş görüşmesi ise evet, aklınızda nasıl bir proje varsa bilmiyorum. Hikayenize göre alın lütfen. Onun gerçekleşeceğini burada kesinlikle söyleyebilirim kartlara göre. Ha, bazılarınız uyumlanabilirsiniz. Dediğim gibi bazılarınız uyumlanmayabilirsiniz. Evrene iade edin arkadaşlar. Ee, ama para şövalyesiyle bakın, para şövalyesiyle ve kupasıyla kesinlikle burada beklediğiniz bir işse o iş şey, o işten haber gelecek. E, fakat e, ya da finansal anlamda beklediğiniz bir mahkeme durum söz konusu varsa, beklediğiniz bir para durum söz konusu varsa onun para asıyla zaten şu anda geçeceğini ben görüyorum arkadaşlar. Kupa asıyla beraber, para şövalyesiyle beraber kesinlikle hani burada ben görüyorum. Ha, bu işten ayrılma şöyle göstereyim. Göre, göremeyebilirsiniz. Para ası bu. Şöyle burada. Çünkü parası kartların en büyük arkana kartlardan birkaç tanesi kupasıyla beraber. Kupası da zaten sonuç kartınız. Direkt e, bu fırsat elinize geçecek arkadaş. Bu bir iş görüşmesi ise evet. Ya da beklediğiniz bir paraysa, aklınızda başka bir proje varsa eğer niyetinizde ya da farklı bir hikayeniz varsa finansal anlamda bu elinize kesinlikle, yani burada kartlarda olumlu görüyorum arkadaşlar. Yani Şöyle göstereyim. Kesinlikle burada olacağını görüyorum. E, ama dediğim gibi bir ikilem söz konusu yaşayabilirsiniz. Yani e, iki şeyin arasında da kalıyor olabilirsiniz burada. Geçmişte öyle bir e, durum geldi. Şu anda kılıç ikilisi geldi. Fakat e, şu maske durumunu da dediğim gibi geçmişte yaşadığınız bir iş durumundan dolayı, mutsuzluktan dolayı bir kaçış içerisinde olduğunuzu hissedebilirsiniz. Ya da e, işinizle ilgili bir maske takılmış olabilir. Hani kendinize blokaj koymuş olabilirsiniz. Olumsuz bir karttır aslında bu. E, tabii bu durumlardan e, geçmiş olarak baktığımızda ama olası gelecekte kesinlikle İmparatoriçe kartıyla, kupa asıyla kesinlikle e, burada sonucunu güzel görüyorum. Bazılarınız dediğim gibi bulunduğunuz yeri terk etme isteği var ya da terk edeceksiniz arkadaşlar. Evet İkizler Burcu, benden bu kadar. Benden kişisel danışmanlık almak isterseniz e, telefon, WhatsApp telefon e, hattım var orada. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.